İşte bugünün birincisiyim uzun parkurda. Zor ve çetin bir mücadele oldu.
Atmosfer çok güzeldi.
Öncekilerden daha çok yoruldum diyebilirim.
Şunu söylemek isterim, biz 20 seneyi aşkındır sporun birçok dalında destek oluyoruz. Bisiklet sporu da bunların bir parçası. Açıkçası biz bisiklet sporunu daha geniş kitlelerde sevilmesini, yayılmasını çok istiyoruz.
Gran Fondo harika vallahi, çok enerjik. Daha yaşanılabilir bir dünya için kesinlikle desteklememiz gerekiyor. Biz de marka olarak desteklemeye çalışıyoruz.
Çok keyifli geçti. Bu projede yer almak bizim için hem mutlu olduk hem de gurur vericiydi. Gerçekten gezegene katkı sağlayan tüm kurumlara ve tüm markalara çok teşekkür ediyorum.
Gran Fondo yine heyecanlı geçti, hızlı geçti. Geçen sene de yer almıştık Suzuki olarak. Bu sene de yine aynı şekilde destek olmaktan keyif alıyoruz.
Bayram havasında Beykoz'da adeta şu an Bayramı yaşıyoruz. Daha güzel gelecek birlikte inşa edilecek. Onu ifade edeyim.
Güzel bir ortam. Turkcell'e ve diğer sponsorlara teşekkür ediyoruz bu organizasyon için. Tabii bisiklet sporunun gelişmesi, bir yaşam tarzı haline gelmesi, bisiklet kullanımının artması bizim hem hükümet olarak bir politikamız.